Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kripto camiasındaki önemli haberleri inceleyeceğiz. Elon Musk'ın çok önemli açıklamaları var. A B D'deki resesyonla ilgili çok önemli detaylar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ayrıca son yirmi dört saatteki en fazla artış yaşayan coinleri de incelemeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak kriptodaki son yirmi dört saatteki artışlara bakacak olursak Gala ve Avax ilk, ilk iki sırayı, e, çekiyor. Sonrasında Trust Wallet Token var. Sonrasında da devam ediyor. Enjin, O K B gibi, e, coinler devam ediyor. Şimdi ilk olarak aslında benim başlamak istediğim coin Aptos. Görüyorsunuz, e, trendlerde birinci sırada Aptos geçtiğimiz günlerde çok fazla artış yaşamıştı. Biliyorsunuz arkadaşlar çok, e, yüzde dört yüz ellilik hemen hemen, e, haftalık olarak bir artış yaşamıştı. Burada bakıyoruz mesela hacmini görebiliyorsunuzdur umarım. E, iki nokta seksen sekiz milyarlık bir hacim kazanmıştı. E, bu yükselişle beraber. Şu anki hacmine baktığımız zamansa bir milyar iki yüz milyon dolarlık bir hacmi olduğunu görüyoruz. yüzde yirmi dörtlük düşüş var. Aynı zamanda fiyatta da ufak bir çekilme olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu neden sizlerle paylaştım? E, kriptoda şöyle bir durum var arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur da bunu yine de paylaşmak istiyorum. E, bir coin aniden yükseliyor. Bütün hacim ona kayıyor. Ardından farklı bir coin yükseliyor. Bu sefer oradaki kazancını alan herkes öbür coin'e hücum ediyor. Böyle böyle sürekli kriptoda aslında bir şekilde para dönüyor. Ee, mesela işte son yirmi dört saatteki yükselen coin'lere bakalım dilerseniz. Ee, Gala mesela. Gala son yirmi dört saatteki hacim artışını görebiliyorsunuz. yüzde üç yüz otuz dörtlük bir hacim artışı kazanmış ki, e, gerçekten güzel seviyelerde olduğunu söyleyelim. sekiz yüz on dokuz milyon dolarlık şu anda hacmi var ve yüzde on dörtlük artış yaşamış. E, geçtiğimiz saatlerde de, e, çok daha üst hacim seviyelerini görmemiş. Yani daha yeni yeni bu seviyelere ulaşmış. Bu da ne demek oluyor? Aslında fiyat pumplandığı zaman, e, daha fazla, e, hacim olur normalde. Fakat biraz daha yataya bağladığı zaman, e, daha fazla hacim artmış. Burada da aslında şunu görebiliyoruz. İnsanlar belki bunu, e, ileride daha da değerlenebileceği düşüncesiyle cüzdanlarını almaya başlamıştır diye yorumladım ben. Tabii ki sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir diğer coin ise AVAX arkadaşlar. Son yirmi dört saatte ikinci en çok yükselen coinlerden birisi de AVAX. AVAX da yine aynı şekilde geçtiğimiz günlerde hızlı bir şekilde yükseliş yaşadı. Ee, bu gece saatleri itibariyle özellikle sert bir yükseliş yaşadı ve e, nereye kadar yükselmiş hemen bakalım. yirmi bir dolar seviyesini geçmiş. Şu anda da zaten hacmini de görüyorsunuz. yüzde yüz yirmi altılık bir hacim artışı kazanmış. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aptos'taki hacim yani o kadar yükseldi, pump yaptı. Ee, bir şekilde o hacim yine unutuluyor gidiyor ve farklı coin'e aktarılıyor. Yani kriptoda aslında mantık bu arkadaşlar. Karınızı alıp farklı coin'lerde farklı bir şekilde yatırım yapabilmek ve karınızı çok daha hızlı bir şekilde döndürebilmek. Tabii çok daha uzun vadeli düşünen insanlar var. Ee, mesela AVAX'ı alıyor, ben beş sene unutacağım diyor. Öyle insanlar da var. Dediğim gibi trade yapan insanlar da var. Sürekli alsat yapan insanlar da var. Ee, tabii ki ben, e, sizlere bunları sadece tanıtıyorum, anlatıyorum. Sizler dilediğinizi yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu iki coin şu anda son yirmi dört saatte en fazla artış yaşayan coinler. Bir tanesi Gala, diğeri ise AVAX. Ee, Gala şu anda çok daha göz önünde diye düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde bu hareketlerin benzerini yine yapmıştı. Şurada e, görebiliyorsunuz. sıfır nokta sıfır yirmi üçlerden yani iki sent seviyelerinden hemen hemen dört sent seviyesini aşmıştı. dört buçuk sent hatta beş sent seviyesinde neredeyse yükselmişti. Çok büyük bir yükseliş yaşamıştı. Yeniden gözler AVAX'a çev-, çevrilmiş oldu bu yükselişle beraber. Şimdi dilerseniz bir de haberimize geçelim. Elon Musk'la Janet Yellen yani A B D'deki e, Hazine Bakanı neler demiş, dilerseniz onları da bir inceleyelim. En son enflasyon ve istihdam verilerinin durgunluk olasılığının daha düşük olduğunu göstermekte. Buna rağmen Janet Yellen yüksek faiz oranlarının resesyonu daha fazla riske soktuğuna inanıyor. Bu arada Elon Musk ciddi durgunluğun aylarca sürebileceğini belirtti. Ayrıca şirketlerin büyük maliyet düşürmelerine neden olabileceğini iddia ediyor. Elon Musk e, biliyorsunuz şeyin, e, Tesla'nın sahibi arkadaşlar. Tesla ile ilgili de yine açıklamalar yaptı. Elon Musk şahin faiz arttırımı yaklaşımıyla Fed'i artan resesyon risklerine karşı sürekli uyardı. Fed art arda dört kez yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı kararı aldı. Ardından son F O M C toplantısında elli baz puanlık artış, faiz artışı açıkladı. Elon Musk güçlü bir dördüncü çeyrek kazanç raporuna rağmen bir durgunlukla başa çıkmak için Tesla ile ilgili her şeyin maliyetlerini düşürmeyi planlıyor. Şirketlerin yüksek faiz oranları nedeniyle işten çıkarmalara ve maliyet düşürmelere devam edeceğine inanmakta. Yani aslında şu anki durumun bu kadar faiz arttırımının e, bir yerde Elon Musk için resesyonu tetiklediği e, kanaatinde diye yorumladım ben. Türkiye'de hani biliyorsunuz arkadaşlar, faiz düşürerek işte bir politika uygulanıyor. Tam tersi A B D'de de faiz arttırarak bir politika uyguluyorlar. Bunun da aslında resesyona sebebiyet verdiğini düşünüyor. Hem işte Elon Musk burada e, o yönde bir düşüncesi var. Hem de aslında Twitter'a girecek olursanız çok fazla insan buna karşı çıkmış durumda. Bu sebeple aslında Fed'in e, önümüzdeki günlerdeki yapacağı faiz arttırımı yüz yirmi beş baz puan olarak düşünülüyor. E, bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde. Aslında dünya çapında bir e, resesyon bekleniyor. Çünkü bu kadar fazla faiz arttırımı bir şekilde işe yarasa da, bir şekilde tutturabilse de e, bütün şirketleri et-, etkilemiş durumda. Yani maliyetler bir yerde artıyor. Enflasyonu tutamıyorlar. E, bu sebeple maliyetler artıyor ve Elon Musk'ın da dediği gibi bir yerde aslında işten çıkarmaları ve maliyet düşürmeye sebebiyet verecektir. Peki bunların kripto pazarına etkisi ne olacak? Onu da bir inceleyelim. Bilindiği üzere kripto piyasası bir durgunluk sırasında düşme riski taşır. Kripto şirketleri tarafından yapılan son işten çıkarmalar yatırımcı güvenini etkiledi. Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paralar artan, artan bir benimsenmeye sahip. Buna rağmen bu kripto paralar en volatil olmaya devam etmekte ve tüccarlar kripto fiyatlarında daha fazla düşüş bekleyecekler demiş. Bitcoin fiyatı yirmi üç bin dolar civarında işlem görüyor ve Ethereum fiyatı bin beş yüz doksan iki dolar seviyesinde işlem görüyor. Her iki büyük kriptoda, e, her iki kripto birimi de bir Şubat'taki Fed faiz kararı öncesinde yatay işlem görüyor. Fed'in faiz arttırımına son üç gün kaldı ve az önce de dediğim gibi yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı öngörülüyor. Bununla beraber ben açıkçası bir Bitcoin'de de yükseliş bekliyorum. Evet, hani, e, faiz arttırımı gününde genelde tehlikeli hamleler oluyor. İşte, e, Fed Bankası Başkanı'nın da açıklamaları oluyor biliyorsunuz. Sonrasında Powell'ın da birçok açıklaması oluyor. Bunlar gerçekten fiyatları çok etkiliyor. Bu sebeple tamamen hepsinin bitmesini bir beklemek en mantıklı, en mantıklısı gibi duruyor. Bu aralarda da işte altcoin'ler anlık olarak hareketlenmeler yapıyor. E, bunları takip etmekte fayda var. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.